Şimdi de yanımızda ASELSAN Yazılım Tasarım Direktörü Doktor Fatih Say var. Fatih Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biraz önce çok verimli bir panelden çıktınız. O panelin de moderatörlüğünü üstlendiniz. E, nasıl geçiyor etkinlik? Neler söylemek istersiniz genel olarak?
Şimdi biz Türkler olarak yeni şeyleri çok seviyoruz. Yapay zeka da bize çok iyi geldi. Bugün aslında bu ikinci gün hala buranın dolu olması, insanların enerjisinin yüksek olması bunun da bir göstergesi. Aslında şunu gördük. Fena bir noktada değiliz. Evet, önümüzde yapacak çok iş var. Bize karşı artan bir hem tehdit var hem fırsat var. Bunu doğru hamlelerle, doğru stratejilerle, insan kaynağı gibi kısıtlı günümüzün en önemli varlığı olan insan kaynağını doğru yöneterek herkesin aynı hedefe saldırmadığı, aslında güçlerimizi doğru hedefe bölüştürdüğümüz bir yapıyla başarılı sonuçlara inandığımız bir ortamı gözlemledik. Aslında burada SAYZEK'in de ben bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum. Hem fikir babalarına hem bunu mümkün kılan e, ekibe. Çünkü e, bu ekosistemle oluyor anca. İşte şirketlerin tek başına ya da üniversitelerin tek başına bir şey çıkarmaları mümkün değil. Mutlaka üniversitelerin, şirketlerin ve tabii ki kullanıcıların bir araya gelmesi, regülasyonların düzenlenmesi çok kıymetli. Bu iki günde de aslında bu kapsamda hem e, regülasyon tarafını dinleme fırsatımız oldu, hem üniversiteden bu alanda gerçekten dünyada ciddi anlamda lider dediğimiz e, hocalarımızdan hem ne yaptıklarını hem gelecekte ne yapmayı planladıklarını duyduk. Kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını duyduk. Tabii ki şirketlerimizin de yaptığı çalışmaları dinleme fırsatı oldu. Bu anlamda aslında şöyle söyleyelim. Hani herkes yapay zekada kolaycılığa kaçıyor. Kafanızda bir soru işareti varsa araştırmak yerine ChatGPT'ye soruyorsunuz. Bu etkinlik de bize aslında ekosistem neredeyi böyle tabiri caizse ChatGPT stiliyle böyle hap gibi bize iki günde vermiş oldu. Kısa sürede aslında nerede olduğumuzu öğrenme ve nereye gitmemiz gerektiğini tartışma fırsatı oldu. Ben teşekkür ediyorum organizasyon için. Sağ olun.
Fatih Bey, çok teşekkür ederiz. Zaten biraz önce panelde de sizleri de dinledik. Gerçekten çok güzel anlattınız, çok güzel örneklediniz. Bu konudan da, bu konuda da çok teşekkür ediyoruz. Evet, Doktor Fatih Say bizlerle beraberdi. Etkinliğimiz devam ediyor.